Nereye gidiyorsunuz ya? Hey!
Esaslı kız ha. Galiba hoşlandı benden. Biraz ha?
Çok. Baksana adını haykırıyor tutkuyla.
Ne gülüyorsun? Çirkin polis. <laughs> Bu ne lan? Bon Jovi olduk birden.
Ha, evet. Söylemeyi unuttum. Şimdi bu Kandıralı var ya, bu Fittoş Ramiz'e ne yaptıysa kapamış kendini buraya. Kaç senedir çıkmıyormuş dışarı. Kolay kolay kimseyi de almıyormuş içeri.
Nasıl gireceğiz o zaman?
E sizi niye yanımda taşıyorum lan ben? Gir hadi, akıllıca bir şeyler söyle. Hadi. Evde yoklar galiba.
İyi akşamlar. Ben Cengiz Atay.
Asena pek sevmedi sizi.
Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun?
Biliyorum. Siz ikiniz altılı ganyanımsınız benim. Çıkış biletimsiniz, çıkış.
Bak bu senden de akıllı çıktı.
Ramiz'i haklarsak sen de kurtuluyorsun tabii.
<laughs> Yok. İkinizi dayıya teslim edersem hani belki affeder beni. İkiniz dayıyı arıyor musunuz? Duydum ki dayı da sizi arıyormuş. Bir şey daha duydum. Benim Asena gibi dayı da pek haz etmiyormuş sizden.
Sana da çok bayılmıyormuş diye duyduk biz.
İşte bazen kısmet insanın ayağına gelir öyle. <laughs> Seni tanımam. Arkadaşı mısın sen bunların?
Evet.
Hayır.
Bunlarla ölecek kadar yakın arkadaş mısın?
Haydi bakalım Cengiz. Sen soktun, sen çıkar şimdi bizi buradan.
Ben ne yaptım ya?
Dayıya bulaşacak çapta adamlar değilsiniz siz. Halledin.
Dur, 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 dur. Ne yapıyorsun? Dur. Ortak. Hemen bir şey bul hadi hadi. Hemen bir şey yap.
Nasıl Kandıralı ha? Çıkınca senin olacak bu ha?
Sağ ol dayı.
Ha?
Sağ ol sen.
Bırak, bırak.
Sağ ol, sağ ol.
Bu Kandıralı var ya, çok iyi bir jokeydi ha. Gazi yarışını kaldırmışlığı da vardır. Ama keş, çok borca girdi. Adamlar bunu bastılar. Ahırda bir atı var. Kızı gibi severdi. Buna bir şey yapmadılar da atın boğazını boydan boya kesiyorlar gözünün önünde. O günden sonra bir daha at binmedi. Binmek bir yana hiçbir şeyi sevemedi artık.
Dediği kadar var. Büyük iyilik yaptın o zaman.
Hem ona hem kendimize yeğen. Birine çok sevdiği bir şeyi emanet ettiğin zaman daha sonra onu da kullanabilirsin. Bak, bu da kulağına küpe olsun senin ha. Kandıralı, adını ne koyacaksın ha?
Öbürü gibi dayı. Asena olacak.
Asena. <laughs> İyi iyi.
Ata. Ata çevir silahı. Yap.
Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun sen?
Nereden anladın ortak?
Kitapta okudum.
Bizi hafife alma Kandıralı. Bizim çok iyi yaptığımız bir şey var bu hayatta. İnsanların zayıf taraflarını çok iyi bulup çıkarırız biz.
Tamam, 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 tamam. Tamam. Dur, dur, dur kızım. Dur, sakin ol. Korkma. Sakin ol.
Ramiz de alt tarafı bir insan. Herkes gibi onun da vardır zayıf bir tarafı. Değil mi? Değil mi?
Bilmiyorum. Yeminle bilmiyorum.
Çocuklarının ölümünden başla anlatmaya.
Ondan sonra dayı kapandı. Günlerce çıkmadı. Bir gün beni yanına çağırdı. O zamanlar çok güvenirdi bana. İkinci adamıydım ben onun. Baştan başlıyoruz dedi bana.
5 adam kalsın, gerisini tasfiye et.
Emrin olur.
Bana birini bul. Bizden olmasın. Kirlenmemiş olsun. Temiz biri olsun.
Dayı bir plan yapmıştı. Dışarıdan biri lazımdı o plan için. O anlattı, ben de ona getirdim.
Adı neydi? Getirdiğin çocuğun adı neydi?
Durma Kandıralı, dört nala anlat. Dolu dizgin.
Getirdim dayı. Kerim diye bir arkadaş. Dayı birkaç kitap koydu önüne.
Oku bunları. Hadi.
Ne oldu bu Kerim'e?
Bir kazaya uğradı. Bir kavgaya karıştı, eridi gitti. Olur bizim alemde. Sonra başka birini buldum ona. Muzaffer mi, Murat mı öyle biriydi sonra. Başka yere nakledildi. Bir daha da haber almadık. Sonra duydum ki çıkmış, aile kurmuş.
Ne hikaye anlatıyorsun sen Kandıralı?
Sonra? Sonra ne oldu?
Sonra başka birini gösterdim dayıya. Saf bir çocuk. Tam senin istediğin gibi dayı. Masumum diyor.
Burada hepimiz masumuz yani.
Kandırmışlar bunu.
Hepimizi kandırdılar.
Niye, niye diye sorup duruyor. Hapisten değil de zaten ölmüş bu adam dayı. Tam senin istediğin gibi.
İntikam. İntikam istiyor mu?
İstiyor dayı. Her şeyden çok intikam istiyor. Ama daha bilmiyor.
Pırıltı. Pırıltı var mı gözlerinde?
E kendin bak o zaman dayı. Ama acele et. Bu dursun. Biletini kesmeye niyetli.
Ha. Çocuk bizim çocuk olursa bindirmeyiz o treneye.
Ömer, gel gel. Çok çalıştın. Hadi sana izin. Avluya çık biraz hava al Ömer.
Tamamdır. Ömer ha?
Adı Ömer'di.
Plan mıymış? Bir plan mı yapmış Ömer'i kurtarırken?
Bir hesabı vardı ama bilmiyorum.
Neymiş hesabı?
Bilmiyorum.
Vur atı!
Bilmiyorum, anlattım, bilmiyorum.
Beni kandıramazsın Kandıralı. Elinde bir koz olmadan bu kadar yaşayamazsın. Nedir bu koz?
Öldürür beni.
Ali atı vur!
Tamam. Çocukların ölümünden birkaç gün sonra dayı bir mektup aldı. Sonra da oturdu, kendi bir mektup yazdı. İsim yoktu. Ama ne hesap yaptıysa o mektubu aldıktan sonra başladı hesaplamaya. Yemin ederim bu kadar. Bırakın Asena'mı.
Mektup Kandıralı. Mektup.
Ben de.
Getir mektubu. Bırakayım Asena Hanım'ı.